Kapıldım gidiyorum bahtımın rüzgarına. Kapıldım gidiyorum bahtımın rüzgarına. Ey ufuklar diyorum, yolculuk var yarına. Ey ufuklar diyorum, yolculuk var yarına. Ayrılık görünmüşken yar tutmuyor elimle. Misafirim bugün artık ben, gurbet akşamlarına. Evet hocam, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Bugün Hicaz bir parça.
Nefis bir parça.
Hicaz makamı çok etkilendiğim bir makamdır hocam.
Çok harika bir parça.
Her makamın verdiği frekans ve verdiği bir enerji vardır. Hicaz'ın en güzel tarafı da çok duygu yüklü olduğu kadar da aynı zamanda bir anda kıpır kıpır da olan bir makamdır. Hicaz damar parçalar diye anılır. Burada Kaptan Ali Rıza Bey'in çok önemli bir eseri Kapıldım Gidiyorum'u söyledik.
Ve asırlar geçmiş.
Evet, evet, evet.
Hala Bugün yeni gibi.
Evet, sanat musikisi hiçbir zaman ölmez hocam.
Muhteşem.
Hoş geldiniz diyorum hocam.
Teşekkür ediyorum.
Nefeste birinci bölümdeydik. Onu birinci bölümde artık nefesin insana verdiği o yararları özellikle irdeliyorduk. Nefesi nasıl alacağımızı da ikinci bölüme getirmiştik.
İnşallah.
Buradan devam edersek hocam.
İnşallah.
Öncelikle ben erkeklerde 400-420 milyon, bayanlarda da 300-320 milyon hava keseciği alveol olduğundan bahsetmiştim. Birçok insan farkında değil ama milyonlarca hava keseciğini taşıyor ve milyarlarca nöron taşıyor zihinde ve yine milyarlarca biz hücreyle buluşuyoruz. Vücutta bulunan bakteri konu dışında ama çok önemli. Tahminen 100 milyarın üzerinde bakteri var.
Hı.
Bedenimizin her yerinde. Bağışlayın lütfen beni, biz aslında öz olarak bakteri deposuyuz.
Değil mi?
Yani biz o bakterilerle birlikte yaşıyoruz. Canlıyız ama insanlar bakteri denildiğinde bir ürperti hissediyor. Bedenimizin her yerinde. Yani şu anda vücudumuzun hiç olmayan bir bölgesi yok. Her yerinde bakterilerle iç içeyiz. Bu kadar da bilsinler. Dolayısıyla bakterinin bu kadar soğuk, kötü bir şey olduğuna inanmasınlar. Çünkü bir daha söylüyorum, biz bakteri çuvalıyız bağışlayın.
Evet.
Bakteri deposuyuz. 100 milyarın üzerinde bakteriyle yaşıyoruz.
Bakteri.
Birlikte hayatımızı idame ediyoruz. O bakteriler olmasa Fatih Bey, konunun çok dışı ama insanlar yaşayamaz ve ölürler.
Evet.
Yani o bakterileri soyutlayın, temizleyin bedenden, vücuttan yaşayamayız.
Hatta şöyle bir örnek yok mu?
Yani öyle söyle.
Antibakteriyel şeylerin zarar verdiği, buradaki bütün bakterileri elde özellikle öldürdüğü için başka şeylere davetiye çıkarttığını falan söylüyor.
Ya o mahvediyor. Yaşa. Yara oluyor, hasta ediyor, belki öldürüyor insanı.
Evet.
Bu kadar önemli şey bu. Fakat biz zannediyoruz ki antibakteriyel olduğunda çok yararlı aslında. O kadar zararlı ki.
Yararlı diyor.
Ve insan bilinçli olmayınca her şeyi fark ediyor.
Çok doğru.
Dolayısıyla nefes dediğimiz şey çok önemli hayatımızı idame etme noktasında. Bizim akciğerimizin sağında 3 lob, solunda 2 lob var. İşte bunlar bu alveol dediğimiz hava keseciklerinin var oldukları alanlar, yerler. Ve en doğal havayı bahsetmiştik biz. Yeni doğan çocuklar, yani 6 yaşına kadar çok doğal nefes alıp verirler. Daha sonra kişilikleriyle orantılı olarak sinirli veya rahat, pozitif veya negatif kişilikle alakalı ya çok sık nefes alıp verirler veya çok relaxtırlar, rahatsızlar, rahat insanlardır. Şimdi şu noktada da insanlara ayırtabiliyoruz. Aşırı stresli, gergin, sinirli insanlara dikkat edin, çok seri nefes alır verirler.
Hı hı.
Çünkü o siniri o şekilde ancak kontrol etmeye çalışır. Daha rahat, daha relax, pozitif insanların nefes alışverişleri de çok rahattır. Yani buradan bile gözlediğimizde muhatabımız bireyin ne tür bir kişiliğe sahip olduğunu belli oranda ayıklayabiliriz.
Hı hı.
Veya çıplak gözle ortaya çıkartabiliriz.
Bir diğer açıdan ben bedenin üç farklı bölgesi olduğunu, özellikle diyafram, daha gelmedik henüz ama diyafram nefesini, yani bedenin alt bölümündeki kalbin ve akciğerin altında o göğüs boşluğuyla karın boşluğu arasındaki kubbe şeklindeki diyaframda alıp verilen nefesin en doğru olduğundan bahsetmiştim.
Hı hı.
Fakat çocuklar bu nefesi kullanabiliyor. Büyükler kendilerini kontrol etmeye başladıkları andan itibaren o nefeste biraz sanki uzaklaşıyorlar. Yani duyguları bastırdıkları gibi kendilerini kontrol etme noktasında sanki nefesi de kontrol etme çabasına giriyorlar. Dolayısıyla doğallığımızı kaybediyoruz. Orada artık kişiliğimiz devreye giriyor.
Hı hı.
Aslında nefesi rahat alıp veren, nefesini kontrol edebilen bir insan duygularını da kontrol eder. Yani bireyin duygularını kontrol etmesi için mutlaka kendini ve nefesini doğru kontrol edebilmesi çok önemli. Aksi halde nefesini kontrol edemeyen, kendisini kontrol edemeyen bir birey duygularını da kontrol edemez. O noktaya da yalpalamaya başlar.
Hı hı.
Ve <clears throat> bu
Çünkü burada az nefes aldığı için o yarım nefes deniyor ya, yarım nefes tam nefesi sağlamadığı için yarım nefeste <clears throat> insanın biyolojik ritmi değişiyor.
değişiyor, bozuluyor.
Biyolojik ritim değiştiğinde ruh haline yansıyor. Bu ki burada biyolojik ritmi etkileyen bir faktör olduğunda evet.
O kadar doğru ki. O kadar doğru. Sonra duygularımız değişiyor. Özellikle olumsuz boyutta. Çocukluktan beri birçoğumuz gerçek anlamda bir kısım travmalar ve zorluklar yaşadık. Aslında nefes alışverişimizde Fatih Bey bu noktada çok önemli. Yani biz farkında değiliz ama o yaşadığımız travmalar, sıkıntılar, zorluklar bireyin ilerleyen yaşlardaki hayatını etkiliyor.
Hı hı.
Doğal olarak nefesini de etkiliyor. Yani kişilik ona göre biçimleniyor veya şekilleniyor diyelim.
Evet.
Şimdi bir örnek vereceğim diyafram nefesiyle veya doğru nefesle alakalı. Aslında ayağa kalksam daha mantıklı olur. Şöyle değerli izleyicilere izah edeyim. Sağ elinizi böbreğinizin üzerine koyduğunuzda sol elinizi arka tarafla bakın.
Hı hı. Hı.
Baskı yapıyorsunuz. Nefes aldığınızda şu iki elinizin yerinden oynadığını hissedin. Yani doğru nefes alırken bu böbrekler üzerine elimi koyduğumda aldığım nefes böyle yüzeysel değil. Yani derin aldığımda hakikaten o bölgede bir şişme olduğunu hissedebilmeliyim.
Hissetmek gerek.
Yani doğru nefes babında, yani bunu ayakta tarif etmem çok daha doğru oldu. Bir de zorunlu olmadıkça normal halde nefesi oturarak alıp vermek yararlı. Ha, yürürsünüz, koşarsınız, işiniz vardır, çalışıyorsunuz. Onlar istisna.
Hı hı.
Ama onun dışında ne kadar oturarak rahat, relax nefes alabilirsek beden o kadar rahatlar ve bizim nefes alışverişimizde o kadar düzenli bir hal alır.
Aksi halde sürekli ayakta, sürekli hareket halinde nefes alıp vermeye çalıştığımızda tam olarak doğru nefes alamayız.
Hatta özür dilerim, burada sözünüzü kesmiş gibi oldum. Geçen programda da söylemiştik.
Estağfurullah.
Oturmanın da yogada yaptığı gibi aslında yani yerde oturmanın daha doğru olduğunu söylemek gerekiyor.
Nefes kontrolü. O kadar doğru ki siz bahsetmiştiniz, evet.
Evet.
Yoga temel sermayesi nefes.
Nefes.
Yani temel yaşam.
Başka bir şey yok. Gerisi felsefe.
Temeli nefes. Yani nefesi doğru alıp verdikten sonra kolay. Şimdi biraz sonra birkaç örnek vereceğim. Mesela nefesi genelde derin alın deriz biz terapide, verin deriz. Şimdi normal nefes Fatih Bey, şunu değerli izleyiciler çok iyi ayırsınlar. Normal nefes burundan alınır ve burundan verilir bakın.
Hı hı.
İstisnaları var. Oraya geçeceğim. Şimdi zannederler ki bütün insanlar nefesi burundan al, ağızdan ver. Ya şimdi mantıken düşünelim. Bir yerde oturuyoruz veya uyuyoruz. Hiç siz şahit oldunuz mu bir insanın, bağışlayın, böyle nefes alışverişine şahit oldunuz mu? Fakat biz yaşar, biz ilimle bilimle çok iştigal etmediğimiz için, bir de kulaktan dolma duyduğumuz için aslında burundan alıp burundan verdiğimiz halde ben hayret ediyorum.
Ses de çıkıyor zaten. Hı hı.
Nefes diyorum, diyelim izleyiciler diyor ki hocam burundan alınır ağızdan verilir. Ya bir an donuyorum. Diyorum ki siz uyurken, otururken, bir şeyi düşünürken gerçekten spor yapıyor gibi. Yani böyle mi nefes alırsınız? Hayır hocam diyor. Peki nasıl oluyor? Yani nasıl burundan alıp ağızdan verilir? Nasıl? Şimdi tekniğini göstereceğiz. Mesela harf deneyeceğiz.
Hı hı.
Diyafram nefesini geliştirebilmek için. Şimdi burada nefesi aldığımızda doğal olarak ağızdan verdiğimiz daha yararlı. Burun değil de. Mesela ben örnekleyeyim. Öncelikle hep beraber, yani ben grup olduğunda yapıyorum. A kelimesini Fatih'ciğim mümkün olduğu kadar uzatarak, yani devam ettirerek, ne kadar çok devam ettirebilirsek o kadar verimli nefes alıyoruz bakın. Şimdi ağzımı kullanıyorum, yani A derken mecburen kullanıyorum. Yani burundan değil de ağızdan ses çıkartmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Burada bir problem yok. Veya spor yaptık, burundan aldık, ağızdan vereceğiz.
Hı hı.
Kültür fizik yapıyoruz. Ya ağız şunun için lazım bana göre. Şarkı söylerken, yemek yerken ve konuşurken.
Evet. Evet.
Yani siz bağışlayın, nefesi alamazsınız yani şeyden. Sürekli bu şekilde alamazsınız. Aldığınız anda yanlış nefes alıyorsunuz.
Hı hı.
Doğal olarak insanlar bir kere bu noktada bilinçli değil. Yani bir kere bunu düzeltelim lütfen. Değerli izleyiciler bilsinler.
Hı hı.
Biz burnumuzdan alırız, burnumuzdan veririz. İstisnalar hariç. Spor yapıyorsunuz, koşuyorsunuz diyelim veya nefes egzersizi yapıyorsunuz. Tamam.
Şimdi bir öncelikle A'yı bilelim. Yani A dediğimizde ne kadar Fatih Bey uzatabiliyorsak o kadar mükemmel diyafram nefesini kullanabiliyoruz.
Verebiliyorsak. Hı.
Ama A deyip tık kesildik mi şunu bilin ki doğru nefes alıp veremiyoruz.
Hı hı.
Yani biz tabana inemiyoruz bakın. Tabana inemiyoruz diyaframa. O zaman bunu kendi kendimize, yani ben toplu olarak grup olduğunda tekrarlıyorum. Diyorum ki en uzun kim sürdürecek? Onu denemek için büyük bir heves, hepsi bir yüklenmeye başlıyor. Kim kesilecek hepsini görüyorum.
Hı.
Şimdi A'yı yaptık.
Hı hı.
Daha sonra ikinci harfimiz bakın. Şimdi bu da hem diyafram nefesini harekete geçirmek için bir mücadele yapıyoruz. Hem de farkında değil belki birçok insan sinüsleri hareketlendirip temizliyoruz. Yani dediğimizde bakın bütün şeyin yüzüm geriliyor.
Çifte kazanç.
Sinüsler, bağışlayın, oradaki olumsuz şeyler çıkıyor ve gerekirse dışarıya atılıyor.
Değil mi? Burada bir sürü kas var.
Yani bu müthiş bir şey ama işte bunu bilmeyince problem.
Evet. Bu bilgi olacak.
A ile başlıyoruz.
Evet.
Uzatabildiğimiz kadar tahammül edelim. Bunu günde diyelim 10 kez kendimize prensip etmeyelim. A harfini günde 10 kez A diye uzatıyoruz, gidiyoruz. Bu bir. Ama orta bağırarak değil, haykırarak değil. Ondan sonra en önemlisi, bunu ne kadar uzatabilirsek sinüsler o kadar temizleniyor, hareketleniyor, yüz felci ihtimalimiz azalıyor.
Hı.
Yani yüzümüz şekilleniyor, biçimleniyor.
Bu arada hava keseceğimizi, yani diyafram kasımızı olabildiğince dolduruyoruz.
Tabii mümkün olduğu kadar.
Maksimum seviyeye getirecek kadar.
Mecburen.
Evet.
Mecburen. Şimdi ondan sonra Niğde'nin N'si vardır.
Hmm.
Hmm diye. Kıstan sonra hmm diye. Buradaki özellik şu. Dilimizi damağımıza yapıştırıyoruz bakın Niğde'nin N'sinde.
Hmm. Ne?
Hmm. S bu yoktu. A'da yoktu bu ama N'de da bu da yüzde ve bedende değişiklikler oluşuyor.
Hmm.
Yani bu üçünü değerli izleyicilerimiz lütfen günde diyelim onar kez sakin bir haldeyken denesinler. Kendi arasından son derece yararlı ve doğru nefes alıp verebilmek için bu teknikleri öncelikle öğrenebilmek önemli.
Hmm.
Ben bunları yapamadan emin olurum ki doğru nefes alıp veremiyorum. Doğru nefes alıp veririm diyen insan şu üç harfin denemesinde diğer insanlardan daha uzun bir süre bunu yapmaya tahammül edebilecekler mi? Onu gördükleri anda anlasınlar ki evet, başarılı nefes alıyorlar, başarılı nefes veriyorlar ve diyafram, yani tabandan gelen bir ses oluyor bu.
Diyafram.
Bir de
Ne deyince aklıma şey geldi hocam. Yaşı büyükler hatırlarlar. Tijen Hanım vardı. Mi diye.
ya ben onu hatırlıyorum ama çok güzel diziydi Fatih Bey.
<laughs> Evet. Kaynanalar dizisindeki Tijen Hanım karakterinde mi diye böyle bir edası vardı.
O harika bir diziydi. Harika bir diziydi. Nasıl ilginç yapar değil mi? Ve bakın herkesin
Bu bilgi işte. Orada o bilgi vardı işte.
dikkatini çeken bir şey.
Evet.
Aslında çok güzel bir diziydi.
Evet, evet.
O kadar hoştu ki keşke onların benzerleri olsa maalesef.
Evet, evet, evet.
Hiç yok.
Eğitici, öğretici. Orada da bu var.
Ya müthiş bir şey.
Yani bu bir bilgi demek ki.
Bakın nereden geliyor.
Evet, evet.
Bir de nefes alıp vermek Fatih'ciğim, doğru nefes alıp vermek kilo kontrolünü sağlıyor. Yani insan kilo vermek istiyorsa bir kere doğru nefes alıp vermeyi öğrenecek.
Hı hı. Çünkü oksijen fazla olunca yakma meselesine giriyorsun.
Tabii işte bakın nasıl onunla uyuşumlu, yani şey olarak, beden olarak veya bölge olarak.
Değil mi?
İki, öfkemizi kontrol edebiliyoruz.
Hı hı.
Yani doğru nefes alıp veren insan öfkesini kontrol edebilen insandır. Agresif insan, hemen süratli nefes alıp veren insan nefesini de kontrol edemez kendisinde. Duygularını da kontrol edemez. Artı bakın söylüyorum, duyguları da kontrol ediyoruz.
Doğru.
Kilo, öfke ve duygular.
Evet. Öfke.
Bakın yani bu üçü çok rahatlıkla kontrol ediyoruz. Şimdi diyafram nefesi deyince değerli izleyiciler anlasınlar ki aynada baksınlar. Nefes alıp verirken omuzları oynuyorsa o diyafram nefesi değil.
Evet, şöyle şişme.
Yani bakın ha,
Evet.
bu şey değil, diyafram nefesi değil.
Ona göğüs ya da omuz nefesi gibi bir şey deniyor değil mi?
Aynada görebiliyor. Ha. Yani onda diyafram nefesi aldığında dolu dolu omuz oynamayacak.
Hı
Yani aynada ona rahatlıkla veya baktıklarında onu görecekler.
hı. Hı.
Ona dikkat edecekler. Bu kalkmayacak, sakin olacak, sabit olacak. Alttaki, yani alt bölge harekete geçecek. Bu eylemleri üçünü harflerin gerçekleştirirken lütfen 3, 2, 1 deyip A ile başlayabilir.
Başlayabilir.
Yani bir şey lazım bunlara. Komut lazım ki nizami olarak girsin, nizami olarak da bulunduğu noktadan çıksın.
Bilinçli kesimler ya da bazı mesleki gruplar bunu özellikle kullandıkları için, örneğin spikerler, burada da ayakta olduğu için hava durumu sunanlar, orada böyle bir örnekler vermişlerdi.
Ya
Onu unutmuyorum hocam. Kravat burada. Nefesi alırken şu şey sallanıyor kravat, onu görebiliyor.
diyafram.
Çünkü o bilinçli eğitimle yaptığı, çünkü bu diksiyonun en önemli şeylerinden bir tanesi de diyafram nefesi almaktır.
Evet. Profesyonel.
Buradan da gözlemlenebilir.
Şimdi bir diğer açıdan ilginç bir örnek. Geçen programda bahsetmiştik Fatih Bey. Dedim ki ben, madem yaratıcı alıp verdiğiniz nefes sayısı belli diyor, o zaman bize bir iş düşüyor.
Hı hı.
Şimdi normalde bilimsel olarak Fatih Bey, bu nefesi biz dakikada 16-17 alıyoruz. 16, 17, 18 kez nefes alıp veriyoruz.
Hı hı.
Şimdi diyafram nefesi alan bir insan bakın, bunu 6'ya 7'ye düşürüyor.
Yarıya düşürür.
En az.
Şimdi normal nefes alıp veren yani 15, 16, 17, 22 bin nefes alıyor veriyor.
Hı. Aha, aha.
Diğeri 6 bin nefes alıyor, 7 bin alıyor.
Evet.
Bakın arada öyle bir uçurum var ki. Yani aslında bu nefes kontrolü o kadar önemli ki yani bugün 22 bin ile 6 bin, 7 bin nefes arasında dağlar kadar fark var yani.
Kesinlikle hocam.
Dolayısıyla
Burada izleyicilerimize şey gelmemesi için, bu abes gibi gelmemesi için ben şunu da örneklendirmek istiyorum. Bunu hatta teknoloji firmalarında bunu çok söylüyorlar. Telefonlarımızın bataryalarının şu kadar saat diye bir ömrü var. O zaman nefesin de saat gibi, yani o da onun da saati nefes.
insanın da
O yüzden onun da ömrü ona göre. Her şeyin bir ömrü varsa o da ona göre. O zaman bunu daha da düzgün kullanıldığında dediğiniz gibi
ve en önemlisi madem biz ömrümüzü nefesle sınırlıyoruz, ben diyorum ki insan aklını kullansın, nefesini diyafram nefesi olarak alıp versin.
hı versin ve
Mümkün olduğu kadar o zaman dakikada aldığı nefes sayısını düşürsün. Gün içerisinde, saat içerisinde aldığı sayıyı düşürsün. Burada müthiş bir şey.
kullanım ömrünü uzatsın.
Yaşa, kendi ömrünü yani bağışlayın.
<laughs> Tıpkı telefonda veya başka bir şeyde olduğu gibi.
Ya bu çok önemli yani. Düşünebiliyor musun? Yarının altına gelen bir sayıyla karşı karşıyayız.
Evet.
Ve mümkün olduğu kadar zamanla bakıyorum olmak üzere. Mümkün olduğu kadar benim tavsiyem de
Evet.
oturarak gerçek anlamda diyafram nefesini alıp vererek sağlıklı bir biçimde kendisini kontrol ederek, duygularını kontrol ederek bireylerin hayatlarına devam etmesi. Nefes programı bitmedi Fatih Bey. Bir sonraki program inşallah nefese devam edeceğiz ama burada şimdilik bir nokta koyalım.
Evet. Evet. İnşallah. Nefes kolay kolay bitmez hocam. Yani belki bir sonraki programdan da sonraya geçebilir, bilmiyorum.
Bakalım ona ama devam ediyoruz şu anda.
Evet, nefes önemli.
Onu bilelim.
Bugünlerde özellikle de yine bizim Türkiye dalış rekortmeni Şahika Ercümen yine geçenlerde bir dünya rekoruna yine imza attı. Yıllardır dünya rekoru kırıyor. Onun çok güzel bir şey var. Burada diyafram nefesi çoğu zaman tüpsüz daldığında da rekorlar kırıyor.
Bakın, öneme bakın.
Diyafram nefesiyle, nefesin kontrolüyle ilgili kendisinin söylemi var. Çocuk yaştayken enteresan alerjik astım gibi bir rahatsızlık ve o rahatsızlıkta yurt dışından gelen ilaçlar, iğneler çok önemli, ciddi bir rahatsızlık. Bir tatile gittiklerinde bu şeyde anlatıyor, birçok yerde bunun şeyi var, anlatımı var. Annesi anlatıyor hatta, kendisi ve annesi anlatıyor. Ve burada bir dalgıçlar görüyor. Ben de dalabilir miyim diyor. Biraz annesinden de izinli izinsiz dalmak gibi bir şeye giriyor. Dalmak için nefes tutmanız gerekiyor. Onun çok faydalı olduğunu görüyorlar. Nefesle bu hastalığı yendiğini kendisi anlatıyor. Her çıktığı yerde anlatıyor.
Ve şampiyon.
Nefesle çocukken bu hastalığı yendiğini söylüyor.
Ve şampiyon oluyor yani.
Ve halen dalış rekortmeni.
Düşünebiliyor musun?
Evet, nefesin önemini buradan bir kere daha söylemiş olalım ve bu önemimizi ciddiyetle yine tekrar nefese kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın.